Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Umarım her şey yolundadır. Ben birkaç günlük ara vermiştim. Ee, olanları sindirebilmek, algılayabilmek için. Ee, gerçekten e, mesajımız Sirius rehberlerden dünyanın tam bir yol ayrımında olduğundan bahsediyorlar. Tam bir yol ayrımında, yani dünya yol ayrımındaysa bizler de aynı şekilde. Ve e, tüm dengenin yeniden, yani böyle düşünelim, terazi gibi düşünelim tüm varlık alemini. Bu dengenin yeniden sağlanabilmesi için şimdi e, o terazideki e, olan ağırlıklar ya da neyse yeniden dizayn olduğunu belirtiyorlar. Ve ve bizler bu iki bin yirmi ikiyi tamamlayana kadar, yani iki bin yirmi üçe geçtiğimizde e, beklenmedik birçok şeyi deneyimleyerek dünya düzeninde e, yeni düzene e, çok uzun zamandan beri zaten birçoğumuz hazırlanıyoruz. E, geçiş yapılmış olacak. Yani zaten geçiş yapıldı da hani tam anlamıyla e, tüm anlaşmaların, yeminlerin, antların bozulduğunu söylüyorlar. Yani bu zamana kadar e, yapılmış olan daha önceki denge ve düzen için her türlü anlaşmanın, e, yeminin, antın bozulduğundan bahsediyorlar. Ve dünya düzeninin tamamen yerle bir olacağını ve ye-, yeniden dizayn olacağını. Aynı şekilde gökyüzünün de şimdi, yani bu güneş sisteminin, bizim öyle algıladığımız bu sistemin yeniden, e, böyle düşünelim, yani yeniden kurulum yapılıyor gibi, yani yeniden dizayn olduğunu belirtiyorlar. Özellikle güneşte e, haliyle, e, haliyle yansıması ve birebir e, aynısı olan kalbimizde çok ciddi dönüşümler olduğunu ve nasıl söyleyeyim, yani sanki daha önceki güneş, güneş ölüyor ve içerisinden ama yeni bir güneş doğuyor. Yani gördüğüm vizyon bu şekilde. Ancak bu şekilde lisana dökebiliyorum. Daha önceki bahsettikleri gibi renklerin, e, renklerin şu andaki bildiğimiz renklerin ötesine geçmekteki anlam, anlam şu ana kadarki algıladığım anlam, e, bizler, e, bizler gerçekten bir yansıma görüyoruz ve bu yansımayı da aslında beyin, beynimiz yoluyla gerçekleşiyor. Şimdi bu nöronlar, yani beynimizdeki nöronlar bu zamana kadarkinin kinden farklı bir şekilde titreştiği ve aktive olduğu için dolayısıyla da yansıyan dünya ve algıladığımız e, e, gerçeklik gibi, varlık alemi gibi her şeyle ilgili her şey e, yeniden e, Yeniden bizler için e, gerçeğe bürünüyor. Yani daha doğrusu şöyle açıklayabilirim. Yani bu zamana kadar gördüğümüz ve görme halimizin ötesine geçiyoruz. Do- tabii ki birlikte de algılama ve farkındalık ve gerçeklikle ilgili de ötesine geçiyoruz. Yani biz bu zamana kadar bizden farklı titreşen alemleri görmediğimiz gibi kendimiz de zaten düşük frekansla titreştiğimiz için çok farklı bir e, algıyla dünyayı yansıtıyor ve e, gerçek kılıyorduk. Şimdi bu dönüşüyor. Yani e, bedenin titreşimi farklı bir hale geliyor, daha yüksek bir hale geliyor ve sınırlandırdığımız gerçekliğimiz ve yansıttığımız dünyamıza farklı bir hale dönüşüyor. Yani bunu herkes mi deneyimleyecek? Bunu herkes deneyimleyecek. Bulunduğu alandan herkes farklı bir e, farklı bir titreşimde e, bulunduğu sınırları ne kadar korumaya çalışsa da e, sınırlar yıkılacak. Yani sınırlar hiç e, istisnasız yıkılacak herkes için ama algılama hali ve direnç hali tabii ki değişebilir. E, gerçekten bu anlamda e, her türlü duygu durumu zirve yapacak denmişti ve her türlü duygu durumunu deneyimlerken e, deneyimlerken oluşturduğumuz hikayelerle birlikte mesela davranış şekillerimiz, işte karakter diye algılıyoruz ya, bunlar da e, en zirve halde deneyimlenecek. Yani mesela e, yalancı daha zirve halde yalancı olacak ya da ne bileyim bir şeye tutunan, çok e, kısıtlı gerçeklikte algılayan daha da böyle tutunacak ve daha da, çünkü o patlama yaşanabilmesi ve onların yıkılabilmesi için sonuna kadar e, zorluyor insan. E, Aslında zorlanmak için bunu yapmıyor. Görev bu. Yani ancak bu şekilde, çünkü oluşturulmuş olan kalıplar ve oluşturduğumuz arşivler dönüşebilir. E, Buna böyle bakabiliriz. Umarım açıklayabiliyorumdur gerçekten. E, Evet. Ve tabii ki e, renkleri bahsetmişler diye, çünkü titreşimi o, yani maddeyi oluşturan ana e, ham maddelerden olduğuna göre renkler, e, e, bu durumda artık bizim e, e, görme halimiz, duyma halimiz, e, aklımız, zekamız, değerlendirme halimiz tamamen dönüşüyor ve bu böyle parçalı bir şekilde, hani yavaş yavaş gitmeyecek parçalı bir şekilde ama yavaş yavaş gitmeyecek, çok hızlı bir şekilde. Yani e, nasıl açıklayabilirim ki, o kadar o kadar enteresan şeyler deneyimliyorum ki yani gerçekten nasıl lisana dökeceğimi bilmiyorum. Mesela bir form, bir formu öyle görüyoruz ya, o formu mesela tek bir halde, tek bir parça halinde görüyoruz ya, aslında tek bir parça halinde değil ve gördüğümüz hiçbir şey de tek bir parça halinde değil. Böyle iç içe geçmiş bir şekilde gerçekten hani o spiral var ya, oluşturan tüm varlık alemi ve her bir parçada, her bir zerrede aynı spiralle e, var. Ve en temeli, en çekirdeği nerede, en sonu nerede? Mesela bedenin bile hiç yok yani, böyle bir biten ve başlayan bir form yok. Biten ve başlayan bir form yok. Ve biten başlayan hiçbir şey yok dolayısıyla da. Yani işte bunu görmeye başladığınızda her an orada kalamıyorsunuz, kalmaya cesaret edemiyorsunuz. Eğer orada kalmaya cesaret ederseniz bu sefer buraya adapte olamıyorsunuz. Sonra e, her şey en derininde sonsuz bir e, tarif bulamadığım için sonsuz diyorum. Çok saçma oluyor da bir anlam kazanırken ama bir taraftan da burada deneyimlediğiniz her türlü eylem ve eylemlerle birlikte oluşan her türlü hikaye ve gerçeklik anlamını yitiriyor. Çünkü anlamsız ve şey geliyor, sığ, sığ geliyor. Ama bununla birlikte de o en derin anlamla bunun görev olduğunu ve aslında e, o spiralde bağlantılı bir alan olduğunu biliyorsunuz. Yani orada bir alan var ve o alanı da deneyimliyorsunuz. Ama diğer ana, alanı da görüp deneyimliyorsunuz. Ee, daha farklı olan, şu anki bilince göre, şu anki gerçekliğe göre, dışarıdaki dünyaya göre daha farklı olan e, gerçekliği de alanı da deneyimlemiş oluyorsunuz. E, ve e, her şeyin çok hızlı gelişeceğini söylüyorlar. Yani dünyadaki güç anlamında da, hani para anlamında da, her türlü söz geçen, söz geçmesi anlamında da her şeyin çok hızlı bir şekilde e, yeniden bu denge oluşması için, yani denge demeyeyim de yeni bir düzen oluşuyor ve bu düzene uyumlanacağını söylüyorlar çok hızlı bir şekilde. E, ve iki bin yirmi üç birçok insan için hani artık bu şok olma hallerini ya da işte şaşkınlık, e, yine de hani insani e, deniyorum, deneyim, deneyimliyormuş gibi davranacağız o duygu durumlarını ama aslında e, içten bunu deneyimlemeyeceğiz artık. Çünkü o kadar e, hızlı ve o kadar yoğun şeyler deneyimleyeceğimizi belirtiyorlar ki ve ben de vizyon olarak hani bunları ancak bu kadar lisana döküyorum. Çoğunlukla böyle yapıyorlar. Yani bir alan açıyorlar ve o alanı görmemi ya da o alanda olmamı sağlıyorlar. Ama o alanda olduğumdaki algıyla döndüğümdeki algı aynı olmuyor ve anlatabileceklerim de kelimelerle ve şu andaki hani anlaşılabilme e, niyetiyle aktardığım için de bu şekilde oluyor. Onun için her zaman diyorum ki aslında bu mesajlar kelimelerin ötesini hisseden, bilen ve gerçekten bunu deneyimle, deneyimleyenler için e, hem onay niteliğinde hem de gerçekten o enerjinin daha yoğun bir şekilde akması için bu videoları çekiyorum. Tamamen toparlayarak kafamın içi gerçekten bir şantiye alanını andırıyor ve gerçekten adapte olmaya çalışıyorum. Yani o e, öyle işte ya. Yani adapte olmaya çalışıyorum ve e, görevi e, sadece görev sizlere bunu aktarmak değil, yani onu da belirteyim. Hani e, gördüğünüz üzere hiçbir beklentisiz e, e, kanalda ve e, Ve Instagram'da bu yayınları yapıyorum. Asıl mevzu, tabii ki asıl mevzu ve asıl özlemim, asıl hasretim kendimle alakalı. Yani kendim bu yoldayım ve bu, bu, bu yoldayım da tuhaf oluyor ya. Tanımların hepsi çok şımarıkça ve çok egosal oluyor. Yani ben beni bilmek istediğim için ve ben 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 gerçekten bu görevi e, tamamlamak istiyorum. Yani görevi tamam, görevin tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum. Yani bazen diyorum hani dışarıdan bakıldığında yorumlanıyor ya, ah bir bilseniz kalbimi, kalbimdekini tabii kalbiyle bakan görüyor. Hep öyle diyorum yani, kalbim kalbinize ayan. Yani gerçekten hani böyle çırpınıyorum hani sizlere de aktarmak için ama asıl mevzu, asıl mevzu bendeki beni bilmek ve bu görevi tamamlamak. Nasıl tamamlamak? Şu anda öyle olmadığını biliyorum. Şu anda bunun gerçek, yani bu sınırlı olduğunu biliyorum ve bu sınırlı sınırları ne kadar aşabilirim, ne kadar ne olur onu da bilmiyorum. Ama, ama deniyorum. Ve kalıplara sığmayan, kalıbıma sığmayan maviliği özgür kılmak istiyorum. Özgür kılmak ve tamamlamak istiyorum. Yani asıl görevim ve görev edindiğim şey bu. E, bir şekilde de yollarımız kesişti. E, öylece e, aktarmış oluyorum aslında. Yani mevzu budur. E, yani <laughs> her zaman çok neşeli neşeli hallerde değil. Her zaman çok hüzünlü hüzünlü hallerde değil. Bazen gerçekten diyorum yani. <laughs> Aşık mıyım, salak mıyım daha çok anlayamadım. Çünkü bazılarınızın iddia ettiği gibi aslında çok, yani daha doğrusu çok öyle işte ya. Yani daha da açmayayım çünkü her tarafa kullanılıyor. Nasıl görüyorsanız öyleyimdir, ne diyeyim yani. Ama Sirius'larla olan durum yani o, o da bu görev gereği benim imdat çığlığıma ses veren rehberler, yani rehberlerden diyeyim, imdat çığlığıma. Çünkü gerçekten imdat dediğim çok oluyor. Ses veren rehberler. Şimdi <clears throat> mesela diyorum ki şimdi denetiyorlar yani mesela buradayken, bu titreşimdeyken, daha doğrusu öyle bir algıya sokuyorlar ki farklı bir titreşime geçiyorum ve <clears throat> onların silüetlerini falan görüyorum. Yani hani bazen form olarak da görüyorum da o zaman gözlerimi kapatmak istiyorum. Çünkü gözlerimi kapatmak istiyorum. O halde görmeyi tercih ediyorum. Çünkü o hal bana daha kolay geliyor. Kaçış yani. Çünkü bu, bu dünyadaki, eğer bu dünyaya bakan gözlerimle bakarsam hem ürperiyorum hem ne yapacağımı bilmiyorum o gerçeklikle. Nasıl davranacağımı gerçekten bilmiyorum. Durduk yere de duygulandım şimdi. Ee, ama onları öyle görmüş oluyorum yani. Şimdi gördüğüm için tabii birileri öyle ilan ediyor, birileri böyle ilan ediyor. <laughs> Yani ne diyebilirim? Dediğim gibi hepsi nasıl görüyorsa öyleyimdir. O halimi görüyordur. O, o hal de benimdir. Ee, ama şimdi e, öyle bir e, temasa geçmiş oluyorlar ki mesela sorduğum anda Direkt olarak e, cevabı geliyor ve o onlarla iletişime geçtiğimdeki bu bedendeki hali ve oluşan enerjiyi gerçekten tarif edemem. Ama e, etrafımdaki insanlar bunu algılıyor, fark ediyor yani hani ve biliyorlar o hale ben girdiğimde o hale dahil olmak çok istiyor. <laughs> Mesela o, o hali sevenler ve o alanı sevenler ve bunun farkında olanlar, çünkü çok e, gerçekten sıradan ve rutin mavili olmuyor orada. Oradaki akış, oradaki e, konuştuklarım, ses vermem ya da olma halim. E, gerçekten çok özel ve çok e, kıymetli buluyorum e, rehberlerimi ve gerçekten çok minnettarım her zaman. Çünkü bu yolculukta tabii ki onlar da kendi görevini yapıyor. Onlar da tıpkı benim kendimi tarif ettiğim gibi onlar da kendilerini bilmek ve kendi görevlerini tamamlamak için e, bize katkı olmuş oluyorlar ya da bana katkı olmuş oluyorlar diyeyim kendi adıma. Yani ama o kadar e, o kadar içerikli bir evren ki ve bütün bunları deneyimlerken zannetmeyin ki sadece hani akılla, zekayla hani ve duygu durumlarıyla, duygu durumlarıyla bunu deneyimliyorum. Bedende öyle şeyler deneyimliyorum ki gerçekten bazen o şeyleri şeylere nasıl katlandığıma ben kendim de e, içinden çıkıp hayretle bakıyorum yani bedende deneyimlediklerime. E, çünkü beden dönüşüyor. Bunu hep sormuşlardı. Buna neden ihtiyaç var ki? Bu acıya ya da ameliyat olduğunda bu acılara ya da diğer açılımlar yaşanırken mesela nöronlar hareket ederken başımda deneyimlediğim bu acılara hani ya da işte bedenimin diğer bölgelerinde, kalbimde ve diğer tüm bölgelerinde yani açılımlar yaşandığında neden bunlar e, deneyimleniyor ki? Buna gerek yok. Çünkü bunu beden olarak algıladığımız için dünyayı ve bu titreşimi yükseltmek olduğu için görevimiz bilinci yükseltmek değil, bedeni e, bu titreşime uyumlamak olduğu için de dolayısıyla bedeni deneyimleyen bir bilinç ve her şeyi de deneyimlemeyi kabul ediyorum. Çünkü kabul etmezsem eğer o da bir kaçış oluyor ve bu dönüşümü tam anlamıyla gerçekleştiremiyorum. Yani bedendeki dönüşümü. O yüzden öyle şeyler deneyimliyorum ki gerçekten e, biliyorum aranızda bunu da deneyimleyenler olduğunu. Çok güzel bir şey söyleyeyim. Şimdi bu hani böyle bu alanlara geçildiğinde çok yüksek dozda bu enerjiler dünyamıza indiği sıralarda birçoğumuz baş dönmesi gibi işte daha önceden bahsettiğim birçok şeyi deneyimliyoruz. Anneciğim söyledi e, konuşunca dün. Dedi ki kızım dedi başım çok dönüyor dedim. Baban dedi ki benimki de dönüyor. Acaba biz ölecek miyiz yoksa? <laughs> Onlar öyle yorumlamış. Çünkü bu zamana kadar hani e, e, tamam başları dönmüştür etmiştir ama o kadar yoğun ki yani. E, onlar da ölecek miyiz diye algılamışlar. Tabii yaş da biraz ileri olunca e, ölüm korkusu da sarıyor. E, Ben de dedim annem yok şey mevsim geçişidir ondandır dedim. <laughs> İşte mevzular, vaziyetler bu şekilde. Tüm samimiyetimle, tüm detaylarıyla anlatıyorum. Bazen bazılarınız bundan sıkılıyor. Ama ben gerçekten işte böyleyim. Yani ben böyleyim. Siriuslar kabul etti, diğer alemdekiler kabul etti. Bir de hayırlısıyla bu dünyadaki kıymetli olan arkadaşlarım kabul ederse çok daha güzel olacak. Yani çok daha gönül gönüle, aynı şeyi düşünmeyebiliriz. Aynı şu anda şimdilik inanmayabiliriz. Yollarımız farklı farklı olabilir. Ama gönülden bakmayı e, denersek gerçekten hani tüm samimiyetimle açıyorum kalbimi ve olduğu gibi aktarıyorum. Onlar bize rehberlik yapıyor. Sadece rehberler. Biz de birbirimize rehberlik yapıyoruz. Her zerre birbirine rehberlik yaparak işte bu spiraldeki farklı alanlardaki döngüleri deneyimleyerek işte e, görevi başar, başarmış olacağız. Yani o görev de nerede bitecek? Bitecek mi? Bitmiyor. Asla bitmeyen bir döngünün içerisindeyiz. Böyle bir durum var yani. Hani ölümde ölümde kurtulayım işte ölüp de kurtulacağız. İşte bilmem şu boyuta geçeceğiz de kurtulacağız diye de bir şey yok. Sonsuz bir döngü var. O döngünün içerisindeki bilinç farklı bedenleri, farklı titreşimleri deneyimleyerek bu döngüyü devam ettirmiş oluyor. Kaynak sonsuz. Sonsuz kaynak ve sonsuz deneyimler. İşte bu şekilde canlar. Her birinizi tekrar sevgiyle kucaklıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Her birinize tüm katkınız için, vazgeçmediğiniz için. Ana mesajımız her şey dengeye geliyor ve her şey gerçekten çok hızlı bir şekilde dönüşecek. Vaziyetler budur. Zirve yaşanarak zirve olacak ve sonra da her şey dengeye gelecek. Vaziyetler bu. Sevgiler, selamlar olsun. Eyvallah.